Nuray Öğretmenim Mektebim Çocuk Akademisi ASRI Çocuk Programı'nı sunar.
Evet. İyi akşamlar sevgili Malatya Vuslat T V izleyicileri. Bir ASRI Çocuk programından yine hepinize merhaba diyoruz. Tabii bu akşam biraz böyle Vuslat T V stüdyolarını hareketlendirdik ve renklendirdik minik kuzularımızla. Günün anlam ve önemine binaen biz de yirmi üç Nisan dolayısıyla yavrularımızla birlikte yer almak istedik. Ee, yavrularımızın yanı sıra bir de çok kıymetli Yılmaz Hocam yanımızda. Şimdi önce Yılmaz Hocam'ı tanıyalım, sonra da minik yavrularımızı tanıyalım istiyorum. Yılmaz Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk hocam.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Yılmaz Yüksel Alpay, psikolojik danışman ve rehber öğretmen olarak çalışıyorum. Ee, çocuklarımızla, gençlerimizle iç içeyiz.
Hı hı. Böyle bir günde bize eşlik ettiğiniz için biz bir kere çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadınız.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Ee, ben şereflendirdim aslında programınızı.
Rica ederiz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Şimdi başlayalım çocuklar. Ee, evet Yiğit, sen de kendini bize tanıtsana.
Yiğit Göktürk Gecekaya. sekiz yaşındayım.
sekiz yaşındasın. Peki, seni tanıyalım Kerem.
Adı, ad, adım Kerem Karakoç, dört yaşındayım.
Okula gidiyorsun. Hı hı. Zeynep, gel bakalım. Hadi sen de kendini tanıt bize.
beş yaşındayım.
Aferin sana. Peki çocuklar, şimdi siz yirmi üç Nisan ya bugün. Siz de buradan koltuğu devralıp Yılmaz hocanızın koltuğuyla benim koltuğumu mu devralmaya geldiniz? He? Kime devredeyim koltuğumu? Yiğit abinize devredeyim mi? Gel bakalım Yiğit, bugün sen o program sunucusu. Bayrağını arkadaşına ver, sen de bayrağı teslim et. Ben de koltuğu teslim edeyim, tamam mı? Hadi gel otur, şimdi programı sen sun bakalım. Ne söylemek istersin bize yirmi üç Nisan'la alakalı? Unuttun mu? Tamam Kerem, sen yirmi üç Nisan'la alakalı bize konuşmak ister misin? He? yirmi üç Nisan nedir Kerem? Ne yaparsın yirmi üç Nisan'da?
Hmm, eğlenirim.
Neden? Çünkü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yani sizin bayramınız. Peki bu bayramı bize kim armağan etti?
Atatürk.
He, ne için armağan etmiş?
Hmm,
Zeynep niye armağan etmiş biliyor musun? Siz çok eğlenin diye armağan etmiş değil mi?
bilmiyorum.
Evet, konuşmak istediğiniz başka ne var çocuklar? Aldınız şimdi koltukları. Kolay mıymış koltukta oturmak?
Evet.
Kolaymış bence. Oturmak çok kolaymış. Peki büyüyünce neler yapmak istersiniz böyle bir koltuklarda oturup
Ben polis olacağım. Ben büyüyünce koltuklarda oturup bilgisayarda izlerdim.
izlerdi?
Ben polis olup hırsızları yakalardım.
Hı hı. Şimdi o zaman Yiğit bir değişiklik yapalım mı? Koltuğunu devretmek istesen kime devrederdin şimdi? Hangi arkadaşına?
Benim
Zeynep Asel'e mi? Tamam Zeynep Asel, sen şimdi geç Yiğit abinin koltuğuna. Yiğit de senin koltuğuna geçsin. Heh, otur bakalım. Zeynep, şimdi bu program senin ya. Sor bakalım Yılmaz öğretmenine ne sormak istersin ya da Kerem arkadaşına. Bak bayrak sen de, bayrağı sen devraldın. Ne sormak istersin?
Kerem, e, büyüyünce ne olacağım?
Kerem büyüyünce ne olacak?
Polis.
Evet.
Polis olunca ne yapacağım? Hırsızları yakalayacağım. E, nasıl e, evdeyken bileceğim hırsız olduğunu? Bence yakalayayım.
Polisler öyle de. De bakalım. Ben polis olunca
Ben polis olunca gezip bulacağım hırsızları.
gelsin. <laughs> Zeynep, Yılmaz öğretmenine bir şey sormak ister misin?
Yok.
Bana bir şey sormak ister misin?
Olur.
E sor bakalım ne istiyorsun?
Büyüyünce ne olacağım?
He, daha büyüyeceğim. <laughs> Büyüyünce yaşlanacağım ben Zeynep. Öyle hissediyorum. Sence ben yaşlanır mıyım?
Evet.
Bak ben büyüyünce ne yapacağım biliyor musun Zeynep'ciğim? Ee, siz de büyüyeceksiniz. O zaman siz böyle yerlere geleceksiniz. Ben sizin konuğunuz olacağım. Sonra bana diyeceksiniz ki siz gençken neler yaptınız? Öyle olayım mı büyüyünce?
Olur.
Peki tamam. Peki soracaklarım bittiyse biraz da koltuğu Kerem'e devredelim mi? Bayrağı da verelim ona. Olur mu?
Olur.
Peki hadi geç bakalım Kerem. Sen şimdi bize sorular sor. Gel Zeynep Asel, sen buraya gel.
Ben de Kerem.
Evet. Kerem kim, kiminle başlamak istersin?
Zeynep'le.
Peki başla bakalım.
Zeynep büyüyünce ne olacaksın? Balerin.
Balerin.
Hmm,
Sor bakalım balerin ne iş yaparmış?
balerin ne yapar? Böyle şey, herkesi çağırır, döner, e, balerin mesleği yapar.
Meslek.
Dans mı ederler?
Evet.
Evet.
Sen dans etmeyi seviyor musun?
Evet.
Dans edince neler hissediyorsun? Mutlu mu oluyorsun?
Evet.
Peki yirmi üç Nisan'da özel yirmi üç Nisan dansın var mı?
Evet.
Hmm, nasıl yaptığını bize göstermek ister misin daha sonra?
Yok.
Peki göstermek <laughs> istemezmiş. Peki Kerem, şimdi kime soru sormak istersin? Bayrak sende ya, şimdi bu programın sunucusu.
Sana.
Bana zor olmasın, olur mu? Tamam, peki kolay bir şey sor bakalım.
Hmm.
Çok kolay ya, düşündük. Kerem ne soracak?
Hmm.
Benimle alakalı neyi merak ediyorsun mesela? Ben sana söyleyeyim mi? Hani hep burada nasıl olduğumu soruyordunuz ya, öğretmenim nasıl o ekranın içine giriyorsunuz diyordunuz ya. Hani beni telefondan ya da televizyondan izlediğinizi söylüyordunuz ya. İşte böyle oluyor. Şimdi siz de izleyeceksiniz kendinizi televizyondan. Başka neyi merak ediyorsun?
Hmm. Niye televizyon yayınlandık?
Niye televizyonda yayınlandık? Çok güzel bir soru. Kerem, şimdi bugün yirmi üç Nisan ya bebeğim. Ve yirmi üç Nisan size özel...
Bugün değil de yarın.
Evet, evet. yirmi üç Nisan size özel armağan edildi ya. Siz de hep çok merak ediyordunuz ya bu televizyonu nasıl oluyor diye. Biz de bugün sizi ödüllendirmek istedik. Yani size küçük bir bayram hediyesi. Güzel oldu mu?
Evet.
Evet, memnun oldunuz mu?
Evet. Evet.
Evet. Bundan sonra hatta çok beğendim.
Hatta çok beğendik.
<laughs> Peki Yılmaz öğretmenine bir şey sormak ister misin?
Hmm.
O da erkek ya, şimdi sen bir erkek olarak ona daha çok şey sorabilirsin.
Evet, ak- aklına gelen her şeyi sorabilirsin. Sanırım aklına bir şey gelmiyor.
Niye bu odanın her yeri sipsiyah?
Bunu bana değil ama.
<laughs> Hiç alanınız olmayan bir yerden geldi hocam.
<laughs> Evet, kesinlikle. <laughs>
Neden burası simsiyah? E belki bu kırmızı renkler daha iyi görünsün diye olabilir ya da giydiğimiz bütün kıyafetler daha güzel. Bak yukarıda ışıklar var ya Kerem. O ışıklar yansıyınca daha net bir görüntü alabilmek için olabilir diye düşünüyorum. Ama bunları çıkışta televizyoncu arkadaşlarımıza da sorabilirsin, olur mu? Peki. Şimdi izin verirseniz siz bayrağınızla ve balonunuzla oynarsanız ben de Yılmaz öğretmeninize soru sorayım mı? Ama siz ne zaman aklınıza bir şey gelirse sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki. Şimdi ben mesela Yılmaz öğretmeninize diyeyim mi? Çocuklarla ilk programınızı çocuklarla yapmak nasıl bir duygu diye. <laughs>
E tabii günün anlam ve önemine e, göre çocuklarla program yapmak gerçekten bizi de mutlu etti.
Keşke Yiğit biraz daha konuşsaydı, onun da düşüncelerini öğrenebilseydik ama diğer
Evet.
Öğretmenim şey ben birazdan balonla oynayacağım.
çocuklar...
Aklıma bir şey gelince şey istediğim zaman e, aklıma bir şey gelince sorabilir miyim?
İstediğin zaman sorabilirsin. Çünkü bugün sizin özel gününüz. Tamam mı? Hı hı.
Kırmızı görünüyorsun.
Evet, kıpkırmızı görünüyoruz. Yılmaz Hocam,
Evet.
Evet, buyurun.
bu yaştaki çocukların sizce bu şekilde yirmi üç Nisan'ı e, böyle, daha doğrusu belirli gün ve haftaları bu şekilde işlemek onların psikolojik olarak ruhlarında nasıl güzellikler yaratır?
Zeynep, hadi gel balon oynayalım.
Öncelikle tabii çocuklarımızın e, bu bayramı yaşayabilmesi, bu coşkuyu yaşayabilmesi, bizlerin de bunları yaşatabilmemiz çok güzel bir duygu. Yani daha ileriki yıllarda da, daha ilerleyen yaşlarda da bu çocuklar kendi çocuklarına belki bu duyguyu yaşatacaklar. Hani bize verilen bir bayram hediyesi bu Ulu Önder tarafından.
Hı hı.
Ve bu bayram hediyesini çocuklarımız da kendi çocuklarına hediye edecekler. Bu gerçekten yaşatılması gereken çok güzel bir duygu. E, yıllardır tabii biz de biliyoruz. Hani devlet büyüklerimiz koltuklarını çocuklarına teslim ederler.
Hı hı.
Siz de öyle yaptınız bugün. Bu da güzel oldu.
Hı hı. Sağ olun.
Ee, yani eminim çocuklarımız için de unutulmayacak bir heyecan oldu.
Hı hı.
Unutulmayacaklar, unutmayacakları bir duygu oldu. Tabii her ne kadar e, Yiğit biraz sessiz kalsa da, değil mi Yiğit?
Çok istemişti aslında o da programda olmayı, koltuğu devralmayı.
Evet, evet.
Biz şimdi konuşurken dikkat ediyorum. Hiçbir şey umurlarında olmadan o bayram heyecanını yaşamaları ve onlara müdahil olmak psikolojik açıdan e, nasıl bir şeydir?
Kesinlikle.
Yani şu anda bizim müdahil olmamamız doğru bir şey mesela Yılmaz Hocam?
E, tabii kesinlikle. Çünkü çocuklar çocukluğunu yaşayacaklar.
Hı hı.
Biz onları sınırlamayacağız. İşte aslında bizim e, tamamen yanlış yaptığımız mesele de bu.
Hı hı.
Çocuklarımızla e, net bir iletişim kuramıyoruz maalesef. Şimdi e, günümüz artık çağımız değişti. Tabii ben e, eskiden ya da bizim zamanımızda demeyi çok sevmiyorum.
Hı hı.
E, ama şöyle, şimdi çok eski değilim, ondan ziyade hani e, ya çok eskileri konuşmak da gerek yok çünkü artık jenerasyon o kadar hızlı değişiyor ki.
Çok eski de değilsiniz ya hocam, o yüzden. <laughs> Evet.
Şimdi yapılan araştırmalara göre jenerasyon üç yılda bir yenileniyor.
Hı hı.
Mesela e, altı yaşında bir çocuğunuz varsa üç yaşındaki çocuğunuzla altı yaşındaki çocuğunuzun arasındaki jenerasyon farkı çok fazla.
Hı hı. Hı hı.
E, farklı jenerasyon çocukları.
Neredeyse kuşak diyeceğimiz kadar açılıyor.
Kesinlikle, kesinlikle çok farklı.
Açılıyor.
E şimdi e, bu minvalde düşündüğümüz zaman ebeveynler olarak bizler de aslında çocuklarımıza bir anlamda e, anne baba olmayı değil de arkadaş olmayı kendimize görev edindik maalesef.
Hı hı.
Bunu maalesef diyorum çünkü şöyle bir şey var.
Maalesef.
Hani e, bir mahalle kültürümüz artık yok.
Maalesef.
Sosyal çevreleri sadece okulla ya da işte kreşle ya da anaokuluyla sınırlı olan bir çevreden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, işte Arkadaşlarla sohbet edecekleri bir ortam, bir mecra yok maalesef. E, bu görevi e, anne babalar üstleniyorlar mecburen.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla anne babalık rolleri nerede kalıyor? İşte o da ikinci planda kalıyor. Hani biz de istiyoruz ki anne baba anne baba olarak kalsın.
Hı hı.
Çocuklar çocuk olarak kalsın. Çocuklar problemlerini, sorunlarını anneleriyle, babalarıyla paylaşsın. Ama anne olarak, baba olarak paylaşsın.
Hı hı. Hı hı.
E, biz bunlardan uzak kaldığımız için maalesef bir takım değerleri yitirmeye artık yüz tutuyor.
Maalesef.
Yani maalesef.
Bazen hatta konuştuğumuz kelimelerde de bir takım meslektaşlarımız tarafından şöyle uyarılar alınmıştı zamanında.
Hı hı.
Çocuğa hitap ederken e, işte atıyorum Yiğit buraya gel anneciğim gibi hitaplarda dahi dikkat edilmesi gereken, e, yalnız yani orada bir roller değişiyor Yılmaz Hocam.
Hı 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 hı. Kesinlikle.
Ama şuraya bakmak istiyorum. Evet, ben şimdi mahalle kültürümüz kalmadı bizim zamanımızda demek doğru değil. Ama gördüğümüz bir mahalle ya da bir park ya da bir site, artık site kültürümüzde kalmadı.
Evet.
E, çünkü maalesef geçen hafta da Yeşilay Başkanımızı konuk ettiğimizde çok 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 küçük yaşa inen bir bağımlılık var.
Hı hı.
Şimdi ben o gün de bahsetmiştim.
Evet, evet, evet.
Bu bağımlılıktan kasıt sadece madde bağımlılığı değil, bilakis artık sosyal medya bağımlılığı ve çok küçük yaşlarda başlıyor. Mesela işte iki buçuk üç yaşındaki bir çocuğun artık televizyon ya da tablet izlemeden yemek yiyemediğini, ee, bunun da ciddi bir bağımlılık olduğunu söylemişti.
Hı hı.
Evet, anne baba üstleniyor, üstlenemediği ve eksik kaldığı yerde de sosyal medya araçları mı dolduruyor bunu artık günümüzde?
Evet. Evet, evet, evet. Şimdi şöyle, e, biz aslında sosyal medyadan uzak bir çocukluk yaşadık.
Hı hı.
Ama şu anki bizim konuğumuz olan çocuklar diyeyim, e, tamamen sosyal medyanın aslında enformasyon toplumunun tam ortasına, tam odağına doğdular.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sürekli bir ekran, sürekli ekranlar, sürekli bilgi, sürekli bilgi, doğru ya da yanlış.
Hı hı.
İstendik ya da istenmedik. Ama mutlaka bir yerlerden bilgi ediniyorlar. Ya bu bilgiler dediğim gibi istendik olduğu zaman ne ala. Ama ya istenmedik bilgiler olduğunda?
Evet.
İşte bizim de bunun önüne geçebilmemiz için tabii ki de koruyucu rolünü <clears throat> üstlenmemiz gerekiyor. E, bu istenmedik bilgiler arttığında e, tabii ebeveynler olarak bizlerin de onlara bir koruyuculuğa geçmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu durumda da işte ebeveynlik rolümüzü bazen unutup onlarla arkadaş rolüne bürünmüş oluyoruz. Yani bu da beraberinde e, tabii ki de e, onlara gerekli kültürümüzü, e, örfümüzü, adetimizi aslında e, nasıl diyeyim benimsetememeye yol açacaktır.
Hı hı.
Yani bu da bizim için ayrı bir problem oluyor tabii.
Dolayısıyla çocuklar sosyal medyadan tanıdıkları bazı kültürleri kendilerine kültür edinebilir. Şuraya gelmek istiyorum. Ee, evet, biz bu koruyucu ruhu dediğiniz gibi sınırlarını bilmemiz lazım.
Hı hı hı.
Ben anneyim ve babayım, nereye kadar sınırlarım var ama e, şimdi malumunuz anne ve baba büyük bir kısım çalışan kesim.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla bizlere, yani eğitim yuvalarına bırakıyorlar. E, peki burada görevi biz mi üstleneceğiz Yılmaz Hocam? Yani biz mi çocuklarımıza kendi örf ve adetimizin dışına çıkmadan kendi Türk kültürümüzü yaşatmalıyız?
Çünkü e, evde olsalar bile gittikleri yerler yine kapalı, yine ışıklara maruz kaldıkları A V M'ler e, ya da dediğiniz gibi arkadaş olacakları.
Hı hı.
Yani artık bir statta bir çocuk top ya da basket oynarken babanın karşıdan tezahürat ettiği bir jenerasyon yok maalesef.
Evet, evet. Evet. Evet.
E, ne var? İşte yine böyle elektronik aletlerle eğlenecekleri bir takım eğlence merkezleri var.
Hı hı, hı hı.
Çocukları orada mutlu ettiklerini zannettikleri. Biz de hep eğitimciler olarak şunu dedik: evde kaliteli vakit geçirin.
Evet.
Bunu bir maddiyata bağlamaya gerek yok. İşte masayı kurarken anneyle birlikte yardım etmesi, işte bir kekin çırpılması ya da oyuncaklarını beraber toplamaları gibi olabilir ama artık çocuklarımızda o jenerasyondan mıdır, o kullanılan aletlerden midir bilmiyoruz, bir tatminsizlik olmaya başlıyor.
Hı hı.
İşte bu noktada ebeveyn ne yapacak? <laughs> Mesela bu noktada ne yapmanız gerekiyor?
Merhaba.
<laughs>
Şimdi öncelikle şöyle, e, tabii bunu biz çok duyuyoruz. Nerede o eski bayramlar?
Hı hı. Hı hı.
Hani neden? İnsanlar çünkü bayram kültürünü çok daha yoğun yaşayabiliyorlardı. Şimdiki bayramlar daha çok e, işte dokuz gün tatilimiz var, hadi kaçalım. Bayramlar bu mantığa dönüştü.
Hı hı.
İşte insanlar birbirleriyle görüşmüyorlar, konuşmuyorlar ya da bunu gereksiz görüyorlar. Neden? Hani kültürümüz yavaş yavaş bitiyor. yirmi üç Nisan da aslında bizim kültürümüzdü.
Hı hı.
Ulusal bir bayram, çocuklara hediye edilmiş bir bayram. Ama biz bu kültürden yavaş yavaş uzaklaşıyoruz maalesef.
Hı hı.
İşte bu kültürü biz kendimiz vereceğiz. Ama bunun içerisinde tabii e, bunun için de özür dilerim, e, en önemli unsur bizim çocuklarla iletişim kurmayı başarabilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi çocuklarımızı koltuğumuza oturttuk. Çocuklar bizim yerimize geçti. Peki biz çocuklarımızın yerine ne kadar geçebildik? Onların duygularını, düşüncelerini, onların hislerini e, ne kadar e, anlayabildik? Bizim için asıl mesele bu.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklar neler hissediyorlar? Neler düşünüyorlar? Ee, ya da şu anda mutlular mı? Gerçekten mutlular mı? Ya da mutluluk onlar için nedir?
Hı hı.
Biz bunları ne kadar sorgulayabiliyoruz ya da ne kadar algılayabiliyoruz?
Hı hı.
Bununla beraber iletişim tabii ki ön plana çıkıyor. E ben çocukken böyle değildim. Özellikle ergenlikte. Ben ergenken böyle değildim. Evet, sen ergenken böyle değildin. Ama senin ergenliğin iki bin yirmi dört yılında olmadı.
Evet.
Senin ergenliğin bin dokuz yüz doksanlarda oldu, seksenlerde oldu. O zamanki ergenlikle şimdiki ergenlik tabii ki de çok farklı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim aslında e, çocuklarımızın yerine geçebilmemiz gerekiyor. Şu anda stüdyomuzda üç tane çocuğumuz var.
Hı hı.
E, üçü de gayet sağlıklı, gayet başarılı.
Hı hı.
E, ama biliyoruz ki işte kağıt toplamak zorunda olan çocuklarımız da var.
Evet.
Onlar acaba ne hissediyorlar? Savaş ortasında olan çocuklarımız da var.
Hı hı.
Onlar ne hissediyorlar? E, S M A hastası olan çocuklarımız var.
Tabii onlar bir şey hissedecek yaşta değiller ama e, onların durumları nedir? Biz de aslında biraz daha bunları düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı hı.
E, yani hani çocukların bizim yerimize geçmeleri, onların düşüncelerini, fikirlerini almamız tabii ki de çok kıymetli ama biz ne kadar onların yerine geçebildik?
Evet.
Bizim için önemli olan unsurlardan bir tanesi de bu.
Ya bir de bayram kültürü demişken, evet tabii ki bütün bayramlar bizim. Ama bizim bir e, geçen hafta yine bahsettim, yineliyorum, bir milliyetçi ruhumuz var.
Hı hı.
Evet, yirmi üç Nisan ulusal bir bayram ama onu bir Türk liderinin armağan etmesi sanki bizim biraz daha çok sahiplenmemiz gerektiğini gösteriyor.
Evet.
Belki dünya bizden çok daha fazla onun kıymetini bilerek kutluyor bu bayramları.
Muhakkak. Tabii.
Ee, şimdi çocukların yerine geçme meselesinde evet öğretmenim haklısınız. Belki biz onlarla aynı empati yapamıyoruz ve şey onları sürekli ya biz böyle değildik dediğiniz gibi ya da ben ergenliğimde böyle değildim ya da bir girdiler ergenliğe çıkamıyorlar bu çocuklar. Biz niye böyle değildik?
Evet. Evet.
Ee, işte o zaman da yine dönüp kendimizi sorgulayacağız. Biz niye böyle değildik ya da bunlar bu jenerasyon çocukları neden böyle? Bu doyumsuzluk ve tatminsizlik neden geliyor?
Evet.
Nerede eksik yapıyorum?
Evet.
Sizce peki bu doyumsuzluğun e, karşılığı da yine ebeveynin eksiklikleri midir? Yoksa yine dediğiniz gibi o jenerasyon ilerledikçe veya günümüzdeki bir takım e, değişiklikler genel e, gerek şey olsun işte bu sosyal medya, gerek bilgi çağı, gerek işte çocukların artık e, daha fazla şeye en kısa zamanda ulaşmaları, bu mudur çocukları doyumsuzluğa ulaştıran?
Hı hı. E tabii doyum, doyumsuzluk şöyle aslında insanoğlunun ruhunda var. Yani e, biz bu yaşlarda bile doyumsuz olabiliyoruz.
Hı hı.
Hep daha fazlasını istiyoruz. Hep daha fazlası için çaba gösteriyoruz, gayret gösteriyoruz. Normalde hedefimiz, planımız işte benim şöyle olsa böyle olsa bana yeter gibiydi.
Hı hı.
Ama onlar olduktan sonra, gerçekleştikten sonra daha fazlası neden olmasın ki diyerek ona odaklanıyoruz, ona yöneliyoruz.
Hı hı.
E çocuklar için de bu geçerli.
Ama işte öğretmenim çok özür diliyorum. Biz çocukların her istediğini hemen hali hazırda bulunduruyoruz ya.
İşte evet.
Ee, mesela sizin dediğiniz gibi biz istediğimiz şeye bir çaba sarf ediyoruz ve hala çaba sarf ediyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Neden? Yine çocuklarımız için sorulduğu zaman biz çünkü çocuklarımıza iyi gelecekler bırakmak istiyoruz.
Evet.
Peki işte bu kadar çok çaba sarf etmek onları bu rahatlığa getirmiş midir?
Şimdi şöyle, e, siz bir şeyleri elde edebilmek için gençlik ya da çocukluk çağınızda kurduğunuz hayallere ulaşabilmek için çalıştınız, çabaladınız.
Hı hı.
Şimdiki çocuklar hayal kuruyorlar ama aileleri zaten bu hayali gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla çocukların çaba sarf etmek gibi bir durumu kalmıyor.
Hı hı.
Zaten oluyor. Ne olabilir ki daha fazla? Daha fazla ne isteyebilirim ki? Ha, bu da maalesef çocuklarımızı ve gençlerimizi absürt davranışlara itiyor.
Hı hı.
Yani bunu ailem bana veremez.
Hı hı.
Bu duyguyu ailem bana yaşatamaz. O zaman bu duyguyu kendim yaşamalıyım diyerek, e, bu tabii daha ileri boyutlarını söyleyeyim, madde bağımlılığına kadar gidiyor maalesef.
Hı hı.
Yani böyle bir durum ortaya çıkıyor. E, bunun için de tabii ki yani e, ebeveynlerin çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Eminim dikkat de ediliyordur ya da herkes aslında e, kendi yöntemince dikkat ettiğini sanıyordur.
Ama ne kadar dikkat edebiliyoruz ya da gerçekten doğru davranışlar sergileyebiliyor muyuz çocuklarımıza ya da gençlerimize karşı? E, bu muamma.
Hı hı.
Yani çünkü hani herkes kendine göre bir yöntem belirlemiş ve ben bu yöntemin doğru olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Kimisi bu yöntemi şiddet olarak, yani doğru yöntem şiddet yöntemi.
Hı hı.
Kimisi iletişim olarak belirliyor. Kimisi e, çocuklarımla vakit geçirirsem onlarla e, doğru bir iletişim kurabilirim diye düşünüyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi herkesin yöntemi birbirinden farklı olabiliyor.
Evet.
İşte doğru yöntemle doğru çocuklar ya da doğru nesiller yetiştirmek bizim ülkemiz, ülkemiz için paha biçilemez bir durum olacaktır.
Evet. Evet. Gerçekten öyle. Peki bu çocuklar bayramı bayram havasında yaşıyorlar mı sizce? Bence bugün tam bir bayram bayramı yaşıyorlar. Kerem ve Zeynep özellikle.
Şu an
Zeynep çok mutlu musun?
Evet.
Niye? Bugün senin bayramın diye mi? Peki bize yapmak istediğin dans gösterini yapmak ister misin?
Yok.
Yılmaz öğretmeni de biraz dinlensin o zaman. Kerem sen yapmak ister misin dansını? Peki böyle eğlenmek sizin için güzel mi? Burada kalalım mı biraz? Hep burada kalıp böyle programda olmak ister misiniz çocuklar?
Evet.
Evet, çok sevdiler.
evet.
<laughs>
Sen, sen kalıyorsan biz.
Sen, bir de bu güven meselesi var değil mi Yılmaz Hocam?
<laughs> Evet, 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 mutlaka.
Yani bir de sen kalıyorsan ben kalırım güven meselesi var.
Kesinlikle.
Çocuklara bu güven duygusunu aşılamak da acaba onların bu temiz zihinlerini bulandırmadan e, o güveni verdikten sonra işte istedikleri rahatlıkta her günü bayram havasında yaşayabilmeleri mümkün mü?
Kesinlikle mümkün. Yani ilk öğretmenimizi hiç unutamayız.
Evet.
Çocukların ilk öğretmeni siz oluyorsunuz.
Evet.
E, dolayısıyla onlar sizinle yaşadıkları, mesela şu programda dahil olmak üzere, sizinle yaşadıkları en küçük anıyı bile unutmayacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Ha, eğer işte siz burada e, bir yanlış yaparsanız, ki yapmıyorsunuz ama siz burada bir yanlış yaparsanız o da hafızalarını unutula, unutulamayacak bir hata olarak, bir yanlış olarak geçecek.
Evet. Ve nedense o hatalı ya da yanlışlı yerler çok üzüldükleri için midir, kırıldıkları için midir veya e, o yanlıştan dolayı çektikleri bir cezaları mı vardır bilmiyoruz ama o daha çok kalıcı oluyor öğretmenim.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Mutlu halleri biraz daha geri planda kalıyor. Nedense hep yanlışlar geri, insanın zihninde daha fazla kalıcı oluyor.
Evet, evet. Şimdi bu işin akademik boyutta eğitimini almış insanlar aslında genelde e, ya da bilerek, isteyerek yanlış yapmıyorlar tabii ki ama e, aslında bilinç şu olması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi üç tane çocuğumuz var stüdyoda. Üçü de ailelerinin en değerli varlıkları. Yani her şeyini feda edebilir aileleri bu çocuklarımız için. E şimdi en değerli varlıklarını aileler getirip size emanet ediyorsa siz de bu emanetin farkında olduğunuz kadarıyla değer vereceksiniz.
Evet.
Ama bu çocuklara emanet olarak değil de işte evet benim öğrencilerim ya da özel bir okuldaysak bunlar benim para kaynağım ya da işte e, ya mutlu edeyim, velinin ya da öğrencinin gözünü boyayayım, öğrenci eve mutlu gitsin de ben para kazanayım modunda yapıyorsanız bu işi mutlaka bir yerlerde hata yaparız zaten.
Evet. Evet.
Ama e, Dediğim gibi yani eğer bizim e, temel düşüncemiz bu çocuklar bize emanet ve biz en değerli emanetlere çok fazla değer vereceğiz, gözümüz gibi bakacağız.
Hı hı. Hı hı.
Onları işte ne bileyim gelecek nesillerimiz olduğu için çok iyi bir şekilde yetiştireceğiz düşüncesiyle zaten e, hizmet veriyorsanız yanlış yapma ihtimaliniz ya da yanlış yapma durumunuz da olmuyor.
Hı hı. Evet. Ya da şöyle, biz kendi bakış açımızı bahsedelim. Eminim birçok eğitimci arkadaşım da bunu düşünüyor. Ee, biz bu çocuğu aldık. Evet, dediğiniz gibi en kıymetlilerini bize emanet ettiler.
Hı hı.
Ee, onlar vakit, çok vakit, ya biz daha çok vakit geçiriyoruz çocuklarımızla.
Hı hı hı.
Çünkü bu çocuklar eve gittikten birkaç saat sonra uyuyorlar.
Evet.
Zaten gün boyu okulda yeterince yoruluyorlardır.
Evet, evet.
O zaman biz şunu düstur edinmeli miyiz? Bütün okul öncesi eğitimcileri olarak ya da ilkokul eğitimci, bütün öğretmenler olarak ben çocuğuma kendi Türk ve kültürümden neler aşılayabilirsem hepsini e, doğru bir şekilde aşılamalıyım.
Hı hı.
Yani çocuk annesinden babasından almadı ama ben onun öğretmeniyim ve biz aynı milliyetçilikte aynı kanı taşıyoruz, aynı ulusal bayramı kutluyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ben çocuğuma bu bayram havasını olabildiğince yaşatmalıyım ya da kendi kültürümü olabildiğince aşılamalıyım diye de çocuklarımızı onu aşılamalıyız diye düşünüyoruz.
Evet. Evet, evet. Kesinlikle çok doğru düşünüyorsunuz. Ee, olması gereken aslında bu. Aslında herkesin aynı zihinde, aynı bilinçte olması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, yani hani bu ilelebet devam etmeli. Yani bin dokuz yüz yirmi üçten beri devam eden bu süreç e, ilelebet devam edip sonuna kadar gitmeli.
Hı hı. Evet. Artık bizim Cumhuriyet çocuklarımız diye gördüğümüz nesilleri ona yakışır bir şekilde yetiştirmemiz gerekir diye düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Peki çocuklar, ne yapalım şimdi, ne yapmak istersiniz? Biraz da sizin istediğiniz şeyleri yapalım.
Ben gitmek
Gitmek istersin. Peki Kerem, artık biz gidelim yavaş yavaş.
Ben gitmek istemem.
İstemezsin. Peki o zaman seninle de burada kalalım. Yiğit, sen ne yapmak istersin?
Gitmek isterim.
Sen de gitmek istersin. Evet, ne yapalım? Bayramı böyle dans ederek mi kutlayalım?
Alır.
Sanırım burada biraz durağanlaştılar. Biz de konuşunca çocuklar biraz daha yoruldu, sıkıldı. O, bir Zeynep çok mutlu hayatından. Zeynep, sevdin mi bu koltukları?
Evet.
Döndürüyor mu? Seni döndürüyor diğer için mi seviyorsun?
Evet.
O yüzden mi sevdin?
Evet.
Ama bu koltuğa oturduğun zaman böyle büyük büyük abla olacaksın ya. Büyük abla olduğun zaman oturacaksın ya koltuğa. O zaman böyle dönmeyi yine ister misin?
Evet.
Evet, peki. Evet sevgili Vuslat T V izleyicileri, bu akşamlık da bizden bu kadar. Ee, biz çocuklarımızı çok daha fazla sıkmadan, germeden onları bayram havasında, bayram yaşamaları için stüdyodan dışarı alacağız elbette. Ee, şimdi ben öncelikle yavrularıma tek tek çok teşekkür ediyorum. Keremcim, çok teşekkür ediyorum programıma geldiğin için.
Teşekkür ederim.
Zeynep'ciğim, çok teşekkür ediyorum sana da.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ah kıyamam Yiğit'ciğim, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ve evet, en önemlisi Yılmaz öğretmenime bugün bizi yalnız bırakmadığı için, çocuklarımızla çok güzel bayramı bayram havasında geçirmemize yardımcı olduğu için ve daha önemlisi bizimle kıymetli bilgilerini paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Yılmaz Hocam, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bu güzel günde çocuklarımızla birlikte program yapmak çok güzeldi.
Evet, inşallah biz çocukların P D R noktasında sizden alacağımız çok şey olduğuna inanıyoruz.
Evet. Evet.
Ve daha uzun bir programda en çok sosyal medyamızdan sorulan sorularla sizi tekrar burada ağırlamak isteriz. En kısa zamanda tabii ki.
Memnuniyetle. Memnuniyetle.
Ee, şimdi biz çocuklarımızla birlikte size veda edeceğiz değerli izleyenler. Bu akşamlık bizden bu kadar. Hoşça kalın. Hep bayram havasında kalın.
Nuray Öğretmenim Mektebim Çocuk Akademisi ASRI Çocuk programını sundu.